Selamlar herkese, ben İrfan Reis. Ee, bugün sizinle yine bir raid videosundayız. Bir önceki videonun arkasına ekleyeceğim bunu.
Güzel.
Ee, burayı biraz patlattık. Videoya girmeyi unutmuşum açıkçası. Bunlar çıktı arkadaşlar buradan. Alt boş, bura boş.
Bir de şu çıktı kanka. Şunu al.
Bura boş. Devam edelim bu duvar hadi. Aa şey F bir ile girelim.
Bir dakika.
Durun F bir F bir.
Aynen atın. Anlat.
Atıyor. Sen, kim atıyor?
Ben attım. Of.
Öbür odadaki ben itemleri tamamladım.
No.
Kırın abi.
Aa bak burada önemli şeyler var. Burada önemli şeyler var.
El bombası atmayalım.
Hadi. Atın at ya, bir şey olmaz.
Hayır, yukarıda lazım olur. Kit, tools.
Bir dakika. Gel gel yanıma gel. Lan alın. Şunları alın şunları. Balta attım yere.
Oğlum ben gerçek balta atayım lan dur. Gerçek balta diyorum, orijinalini.
Attı zaten.
Alın oğlum, metal var bende ha. Metal olmayan varsa vereyim.
Bizde de var.
Ha, tamam.
Alma.
Oh.
Almayın da bir gösterek ya.
Önemli bir şey çıktı mı? Önemli bir şey çıkmadı.
Abi abanmayın ya.
Burada değil kitler çıktı sadece.
Anıl. Biz de almayalım, tamam mı? Almayın abi hiçbir şey. Bakın sadece.
Okey.
Şu kaliteli yakıt falan çık.
Silahlar burada değil.
Tişört. Benet, hazmat.
Aha konserve bombası. Çekilin atayım bir tane.
Alıyorum ben Anıl.
Ne çıktı?
Hayvan ya falan.
Ha, gereksiz.
Bir sülfür çıkmadı.
Bu ev bu kadar olabilir mi?
Hayır, devam var.
Bu bunun arkasında şey var bence.
Alt kat var. Alt kat var.
Merdiven falan.
Ne, şuradan mı giriyorsunuz?
Nereye atıyoruz?
Buradan mı?
Bir saniye. Şuradan.
Fark etmez bana.
Buradan atar.
Buradan buradan.
Aynen aynen aynen.
Burada nişangil olma olasılığı yok.
Ortadaki dörtlü.
At
Şuraya gel.
Ortadaki dörtlü mü?
Ya beşli işte, altılı her neyse.
Hemen atlamayın.
Bekle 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 bekle.
Atlayın lan, ne hemen.
Tamam atla. Hiçbir şey. Bir şey yok.
Kır kır.
Tamam işte burada itemler.
Kömür mömür var.
Şu silahtan başlayalım, gelin.
Ya silah açma.
Ha bak son yanında var.
Hayır, silah en son. Silah en son.
Misk ee,
Ben yemek.
resource. Ben resource'ları kırın şuna. Güzel bir şey çıkar. Üsttekini kır. Allah bismillah.
Lan cevher.
Aa bakın. Beyler. Beyler beyler gel.
Ne?
İrfan gelsene.
Aha sülfür cevheri var.
İrfan kanka buraya gel.
Neredesin?
İrfan.
Sülfür, sülfür cevheri ne kadar?
Bak.
Gideriz.
Baba buraya gel.
Devamı var.
iki yüz elli.
iki yüz elli can var. Bir rokete giriyor herhalde. Değil mi?
Sanırım. Şuraya devam.
Hadi bir de güzellik yapayım, dinleyin.
Tamam.
Bana kim geçirdi lan?
Ben. A K, tabanca mermisi, bu çekici.
Aha F bir bombası alın.
Anıl bana versene ya. Ben atayım hadi.
Karşıya devam hadi.
Kim açtı lan? Biri bir şey açtı.
Açalım, ben atıyorum.
Abi oraya rokete gerek yok.
At reis.
F bir atın F bir.
Kaç can?
Kaşı direkt şey var, mazgal.
F bir atayım mı?
iki yüz elli var. Mazgal var orada, F bir atın.
Geri zekalı F bir ile kaç can yarayacaksın? Çık şuradan.
İyi sen bilirsin.
Bakalım mı reis?
Tamam kırdık. Girin beyler.
Ulan şu kapı arkamızdan kapansa ne güzel olur.
Ne gülerim be.
Kırın. Altı kırıyorum ben.
Ee, yine ne var?
Önce alt, önce alt.
Kömür.
Gelin buraya.
Kömürleri kim alırsa alsın.
Kömürleri alıyorum.
Yanıma gelin. Kırın abi şurayı.
Ben alıyorum abi kömürleri. Kömürleri ben alıyorum.
Yanıma gelip yardım edin.
beş elli altı. Muzzle brake var. Muzzle brake lazım bana.
beş nokta elli patlayıcı mermi şey.
Ama kırılmış.
Burada mermiler var.
Bir dakika, şunların içinde bir şey var mı? Hayır.
Oo, patlayıcı mermi B P'ymiş.
B P S bana versene.
Öğrendim. Bilmiyordum ben.
Bak. Muzzle boost. Muzzle boost'un canı var mı?
Bunlar boş.
Yok.
Saçma bunlar hep.
Muzzle boost'un canı var mı? Hayır.
Ya beni kim ittiriyor? Arkamda kim var? Benim oraya çıkmam lazım.
Fırın, büyük fırın, fırın. Aa, C C T V kamera çıktı, onu alırım ben.
Odun dolu. Odun kömür. Düşük kaliteli yakıt, sülfür.
İki tane C C T V bulduk beyler.
Sülfür ne kadar?
Çok az yine.
dört yüz sülfür.
bir K barut çıktı, patlayıcı maddeler çıktı yirmi yedi tane.
yedi yüz yirmi beş var. dört K dört bin sekiz yüz elli şey çıktı. Ee, neydi onun adı? Sülfür.
Bende on üç kaldım var.
Ee, üç yüz doksan beş H Q, iki C C T V, yirmi K şey neydi onun adı? Hmm, metal kırılmış.
Zırh var burada.
Kahve. Burada zırhlar falan kanka. Şırınga kahve.
Ulan adam online oluyormuş, kapıyı üstümüzden kapatıyormuş.
Devam var mı?
Şu A K'yi alayım. Canı full mü? Aa, kırıkmış lan bu.
Zar.
X D. Ben gelemiyorum.
Reis kırma.
Suda biri var. Duyuyorsunuz mu?
Hı hı.
Aynen.
Evet.
Geldiğimiz yeri biri kırsın.
Atlayabilir.
Biri geldiğimiz yeri kırsın.
Boostlasanıza Allah aşkına.
Şurada biri var.
Beni boostlayın lan.
Abi lütfen boostlasanıza.
İçeri gelecek.
Hayır, beni boostla.
Abi lütfen.
Beni.
Hadi.
Beni hadi.
Ulan iki kişi boostlanacak zaten, boostlayın ya.
Tamam sen boostla, Allah Allah, aim'in var.
La yürü git.
Jehovah's Witness.
Kimden geliyor lan?
Çıktım ben.
Gene bir cızırtı geliyor ya.
Gel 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 gel.
Nasıl çıkılıyor lan?
I'm here to talk to you about our Lord and Savior.
Hadi nasıl çıkılıyor buradan? Ha.
Aşağı düştüm. Beyler.
Ha.
Çatıdan aşağı düştüm. Ağır fail oldum. Lag mı oldu bir şey?
Hello.
Tamam. Ne vuruyorsun o zaman adam?
Helal lan.
Abi bana şırınga lazım. Lan kırmayın. Ben aşağıdayım gerizekalı.
Ha.
Lan ne salak adamsın sen ya.
Burası bir kesme geliyor.
Gerizekalı. Nasıl çıkacağım ben oraya?
Çıkarsın.
Bu ne lan Erik? Kanka çıkarsın, yukarı çık.
Merdiveni kırmış salak.
Az önce bir tanesi kırdım.
Canını fulle.
Mal herif. Aşağıya düştük diyoruz da mal gibi tarıyor.
<laughs>
Hı.
Witness.
Adı ne? Shift B.
Bak şey var mı ya, şey malzemesi olur. Hayvan yağı falan.
Bende var.
Bende var.
Versene. Bana versenize.
Ha yokmuş la, yokmuş lan.
Al.
Düşük kaliteli yakıt ya da. Düşük kaliteli neredesin? Ben ne yapayım?
Düşük kaliteli var kanka. Nerede? Bir K düşük kalite var.
Durun yukarı çıkacağım.
Yukarı gel.
Ha neredesiniz?
En yukarıdayım ben, en yukarıdayım. Kimden geliyor cızırtı?
Geliyorum beyler.
Şu kim lan?
En yukarıdayım bak.
Adamı.
Ben buradan nasıl atlayacağım şimdi ya?
Atlanıyor kanka, çok rahat, aşırı rahat. Şuraya düşecektim bak, ben buraya düştüm kanka.
Sandık nerede?
Ben buraya düştüm. Al.
Sandık nerede?
Düşük kaliteli attım yere.
Bir şey de koyamıyor. Gerizekalı. Kolonları da kırdı.
Geliyorum ben, bekle bekle. İneyim mi?
Malın fırlaması. Kendine laf ettiriyorsun bana.
Alev makinesi nereden? Ha tamam. Düşük kalite versene.
Gelme bir yere gelme, hallettim.
Nasıl bir işsiz?
Bu ne ya? Koyulmuyor abi.
Şuradakini yapma, şuradakini yapma.
Evde bir şey kalmadı ki zaten, gidelim hadi.
Emin miyiz?
Evet.
Eminiz.
Eminiz.
En alt katta bir şey olma olasılığı var mı?
Var.
Hiçbir şey yok. Neyse.
Ne güzel yanıyor lan.
Adamlardan bir K e, barut çıktı.
Anıl S S al lan buradan. Anıl S S al, videonun kapağını yapar. Çok güzel duruyor buradan.
Hacı şu Görkem gelin la bir de dışarıdan girelim o gördüğümüz yerden. Zaten serverdaki son gün. Harcayın harcayabildiğiniz kadar. Ben giriyorum dışarıdan.
Ne kadar roketimiz var?
Bende bende dört var.
At sen, ben içeriden bakıyorum.
Şey benim ev, dediğim ev patlatalım mı reis?
Ben giriyorum buraya.
Yok. Orayı patlatırız ya.
Canları gitmiyor bunun. Bak bak. O ne lan?
Yalnız senin dediğin yer bir alt katta ha. Bir alt kat daha var. He bir dakika. İndik oraya da.
Son roket.
Bir şey var mı?
İndiğimiz yer mi? G G S.
Ben kaldım burada.
Tamam.
Suru nasıl yapacağız?
Emin olmak istedim ya. Hadi home çekiyorum ben.
Ben kaldım.
Evet arkadaşlar, bir videoda da sizinleydik. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aşağı atlayınca canları çok fazla.
Yeni videoların gelmesi için lütfen like atın. Like attığınızda kazandığımız hiçbir şey yok gerçekten.
Kurtarın birinizi.
Ama atın yani, mutlu ediyor bizi. Evet. Görüşürüz, bay bay. İyi günler.
Ben